Bir kampanya. Bugün kazanıldığı için konuşulmuyor olabilir. Eğer kazanırsa kazanın şeyi çoktur. Kazanın ben diyen birçok insanı vardır. Kazan yetim değildir. Ama kaybın her zaman için yetim olur. Ben sadece tanıtım medya başkanı olarak söylüyorum. Bugün sonuç olumlu olduğu için kazanıldığı için belki de konuşulmayabilir. Ama iletişim kazası yönünden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın mal beyanını sunduktan sonra 3 tane üzerine villa çıkması büyük bir meseledir aslında. Bu kazandı, konuşuldu. Ama mal beyanı şudur dedikten sonra 3 tane villanın ortaya çıkması büyük bir meseledir. Yine çıktığı bir televizyon programında 2019'daki vaatlerinizden falanca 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 ne oldu diye soruldu, hatırlamıyorum demesi büyük bir faciadır. Onu toparlamak için başka bir YouTube kanalına çıktığında orada sorulan soruya yine hatırlamıyorum demesi, yine 2019 vaatlerini soruyorlar. Şunu şunu ben mesela 2023, 2024'te İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak verdiğim vaatleri hepsini hatırlıyorum. Kazanmış olsaydım adım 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 hepsini yapacaktım. Bir sonraki seçimde çıktığım hangi televizyon olursa, gittiğim hangi kahve, hangi toplantı olursa onu şu zaman yaptım, bunu şu zaman yaptım, şunu yapamadım. Bazen öyle olur. Şu şartlar oldu, yapamadım. Ama hatırlamıyorum demek ne demektir? Size saygım yok demektir. Millet olarak size saygım yok. Ben o zaman onları attım, sonra da unuttum. Ama gelinen noktada gerekçeler, sebepler, birçoğunu da hepimiz biliyoruz. Meseleler, İnşallah bunların da üstesinden geleceğiz. Zor bir dönemden geçtik. Bundan sonra ekonomi yönünden de çok önemli adımları atacağız. Bundan da hiç şüpheniz olmasın. Attığımız adımlar artık ayakları yere basan adımlar. Değerli kardeşim, mübarek bayramda çok da uzatmayalım. Dediğim gibi manevi yönümüzü daha da arttırmamız gereken günler bugünler. Onun için de İl Başkanımız, Milletvekilimiz Tavşanlı Hisarcık evet bayramlaşmalara da gidecekler. Ben müsaade isteyeceğim. Münasibi diye düşündük başkanım. Simav'a katıldık, buraya katıldık. Bayramdan bayrama geliyoruz. Biraz da anne babayla da vakit geçirmenin faydalı olacağını düşündük. Onun için oradaki arkadaşlarımıza bizden bol bol selam söylersiniz. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum.